Oo, bir dakika, bir dakika.
Tansiyonu
Yine mi lan?
Musa ciddi değil. Lan lan lan. Lan kalp basışı şimdi.
Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Nasıl bu hale geldik biz ya? Oha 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 oha.
Bir dakika. Ne geliyor? Ben mi? Ha yok.
Şurada çekeceğiz işte videoyu.
Oha. Dur lan bir.
Abi. Kolpa şimdi bir daha geri dönmeyeyim de görürsünler. <laughs> Üçlüyü çeksene bak. Yolun kenarında duran üç tane mal.
Burada video çekeceğiz zannediyorlar.
Gel gel Brezilya Brezilya. Ölmemesi lazım abi. Bak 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 bak.
Onu aldım. Şunu bir şaklatsana bir tane şöyle. Bütün şehir duysun ya.
Daha yavaş sık.
Lan İçindeki öfkeyi aç aç.
Öyle mi sıkıyorsun?
Oy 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 oy.
Bu tavuk pişmiş lan, <laughs> baksana.
Relax abi, relax.
Tavuk pişmiş mi yani? Pişmiş bir tavuk gibi durmuyor ki.
Evet ama beyaz duruyor yani bu.
Tamam, normalde de beyaz zaten.
Bu Velat abi diyor ki bu içten içe pişmiş diyor bana.
Kesin bir bakalım.
Oo. Velat abi.
Ben bu şeyin piştiğine inanıyorsun değil mi şu an?
Mühürleniyor, morarıyor.
Pişirimiz bir şey anlamadık.
Morarma kanka onun ismi.
Pişmiş demek yani.
Ya pişmemiş. Sana dedim yapılır diye.
Kolay gelsin.
Beyler bir şey diyeceğim. Bizim arabanın sağ arka tekerleği nerede?
Kesici, delici ve bir duvar.
Oluyor.
Carlos.
Sakin ol Carlos.
Çok derin oldu.
Abi bunu kimse anlamayacak yani. Çekmene gerek yok. Biz gruba açacağım videoyu.
Ha tamam.
Çekiyor mu Ex?
Evet.
Reis. Hadi bye. Açıyorum. Açıyorum.
Açma.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Gözlüğüm bu yaptı.
Tersmiş bir dakika.
Geliyor mu?
Of.
Arkadaşım. Dum dum dum. Dum dum. Arkadaşım şu an bir eczacısın. Al seyirciden bir müşteri. Dum dum dum.
Parol alabilir miyim?
Ha.
Ya ne paralı? Ben sana parol mu alacaksın dedim. Sen buraya erotik shop arıyordun.
Ne alırsın?
Onun için geldin ama eczaneymiş. Dum dum dum.
Özür dilerim abi.
Ben sana şuradan büyük boy bir preza. Bak öndeki abla nasıl gülüyor görüyor musun?
Benim vlogum böyle hiç komik olmayan kısımları çekiyorum ben.
2.30 olduğunu düşünüyorum.
80 santim. Oğlum bunlar niye böyle üçlü gidiyor amına?
Bak bak bak. Adam korktu amına koyayım. Emniyet şeridine geçti korkudan.
<laughs>
Ya olaylı bir yol oğlum.
Beyler.
Bunları mı kovalıyor gerçekten ya?
Abi şey evi siktir et, polis takip et abi yine.
Bu olay, ben
<laughs>
Bu olayı görmek istiyorum.
bu olayı kaçırmam.
Sahte dördüncü D'Artagnan ayırmış abi kendini, görüyor musun? 180'le basıp gittiler yani. Abi.
Az önce dedi ki şuradan dedi nemlendirici alıp elime mi sürsem şuralar çatlıyor ya aşko falan <laughs> dedi ama.
Bir şey ben bunu düşünüyordum ama almadım.
Gerçekten.
Bu adam evinde yüz bakım maskesiyle benim evin içinde dolaşmış adam.
Yo kanıtı var mı?
Şimdi kanadın var mı?
Yok. Götüm çok genişledi. Onu süreceğim dedi ya. Resmen böyle dedi ya. Var. İşte bu adam. Demedi mi?
Var mı?
Dedi.
<laughs>
Peki.
Bak bak. Çiğ kokusu var ya.
Ne çiğ?
Tavuğun çiğ kokusu var. Çünkü deriye çizik atmamışsınız.
Evet. Pişmiş mi çiğ mi? Has siktir. Bir dakika dur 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 hoca dur. Hayır hayır çiğ galiba çiğ.
Tut.
Efsane.
Ya.
Gözüme geldi.
Oo bir dakika bir dakika.
Lan. Bu tavuğu hanginiz yaptı?
Ne sonuç ne abi? Kötü.
Bu yediğim en iyi tavuk adamı.
Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
İyi miydi?
Oo. Sağlam.
Oo, siktir, çok iyi de oğlum.
Gelmeye başladı mı? Oo. Şu ana kadar en iyisi buydu abi.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bu slalom.
Hazır mıyım? Dur dur bir saniye bir saniye.
Deniyor buna.
Hazırım. Benim elimde niye 10 lira var?
Şu an.
İğrenç bir adam ya. Hani hem toplum içinde yapıyor hem de hani YouTube'a
Toplum içinde yapıyor bir de.
Bak bak.
gidecek bir videoda yapıyor yani.
Bak bir daha bak. Bir daha bak. Abi. Halin götü abi. Kameram çok kötü. <laughs> Kamera çok kötü bir parti. Oy.
Kafanı istersen canım.
HD çekiyor mu? Geliyor geliyor.
Biraz daha alabilir miyim?
Deli gibi isterdim ishalken osurduğumda. Deli gibi isterdim klozet patlasa. Ey.
Yedik sana delik yeni gelin gibi senin anan bana verir. Git bitch ona dedim. Dinle düşün sonra de hadi bana deli. Hissi çok hoş da bak geri gelip. Olan oldu bu iş artık tehlikeli. Konu seni s**mekse adım Fatih Terim. Değiştir şu s**timin flow'unu. Basıyorum sana her gece kuralı bu. Batı kent inliyor bak saat tam 10. Kelebek sen at gibi s**me kon. Bunu bile ara sıra yazdım no emek. Senin meslek babadan yara yemek. Yine beni test et çok sert ve giderek sertleşir seni görünce bu kelebek.